Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fizyoloji Anabilim Dalı'ndan ayrılarak bağımsız bir anabilim dalı olarak Rıdvan Ege Laboratuvarlarının giriş katında iki öğretim üyesiyle eğitim, öğretim ve araştırma aktivitelerine başladı. Biyofizik Anabilim Dalı öğretim üye ve yardımcılarıyla artan eğitim öğretim yükünü hem lisans hem de lisansüstü seviyelerde başarıyla sürdürüyor. Anabilim dalımız üç profesör, bir doçent, iki doktoralı araştırma görevlisi, bir araştırma görevlisi olmak üzere yedi akademik ve üç idari personeliyle faaliyetlerine devam ediyor. Anabilim dalımız TÜBİTAK, Devlet Planlama Teşkilatı ve Ankara Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi tarafından desteklenen çok sayıda araştırma projelerini tamamlamış bulunuyor. Halen bu kurumlar tarafından desteklenen farklı projeleri devam ettiriyor. Bu projelerden lisansüstü öğrencilerine kısmi burs şeklinde mali destekler sağlanıyor. Anabilim dalımız uluslararası kuruluşlar tarafından desteklenen üç çalıştay ve sempozyumun yanında çeşitli bilimsel toplantılar düzenlerken, uluslararası alanda önemli bazı bilim insanlarını ülkemize davet ederek onların bilgi ve birikimlerini ülkemiz gençleriyle paylaşmalarını sağlıyor. Anabilim dalımız deneyimli akademik kadrosuyla bugüne kadar uluslararası düzeyde yüz yirminin üzerinde makale yayınladı, üç adet kitap ve kitap bölümü yazdı, ellinin üzerinde uluslararası kongre ve çalıştayda sunum gerçekleştirerek ülkemizin ve üniversitemizin tanınırlığına katkıda bulundu. Başlıca Amerika ve İngiltere olmak üzere gerçekleştirdiği uluslararası iş birliktelikleriyle çok sayıda proje gerçekleştiren anabilim dalımız birçok lisans ve lisansüstü öğrencinin yurt dışı deneyimi elde etmesine öncülük etti. Anabilim dalımız, lisans öğrencilerine yönelik bilimsel araştırmaların önemini artırmak için uluslararası düzeyde proje yazım eğitimi, laboratuvar çalışmaları, sunum teknikleri ve makale yazımı gibi çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Anabilim dalımızın çalışma alanlarını diyabetik kardiyomiyopati, nadir hastalıklar, hipoksi, iskemi, metabolik sendrom ve kök hücre oluşturuyor. Anabilim dalımız, izole kalp, damar ve kastan kasılma ve gevşeme kayıtlarını alabildiğimiz sistemlere tek hücre düzeyinde floresan görüntüleme ve akım kayıtları alabildiğimiz ileri düzey elektrofizyoloji laboratuvarına sahip bulunuyor. Aynı zamanda hücre kültürü, elektrofizyoloji, biyokimya, moleküler biyoloji ve genetik çalışmalarını gerçekleştirdiğimiz laboratuvarlara sahip durumdayız. Akademik anlamda uluslararası birçok başarıya sahip olan anabilim dalımız halen alanında öncü olmaya ve gelişmeye devam ediyor.